Bir ihtimaldi. Bir akşamüstüydü. Bir gece yarısı. Yarı ay, yarı yıldız. Yazın ortasında, gecenin uykusundaydı aşk bir cuma günü. İçimde soğuk bir kış, yanımda sabahın güneşi vardı. Uyurken uykunun ortasında düştü nefesime. Nutku tutuldu dilin, sustu gözlerim. Kirpiklerim, kalk, yat dedi fısıldayarak gözlerime. Bir ihtimaldi, bir tebessüm çarptı suratıma. Aşk dedi usulca yastığıma. Düşlerim o gece, düşlerim o gece sabaha uyandı. Penceremin ufak aralığında. Ve ben, ben ki aptal oldum. Sözlerime kağıtlar, çöplere, kalem ise yerlere düştü. Söylenen her söz, yazılan her şiir sözlükten çıktı. Sarhoş misali benden kaçıp ona çarptı. O dinledi, ben haykırdım. Kustum, kustum nefreti, soğukluğu, mahcupluğu anlat dedi. Git, konuşma diyesim geldi de. Dur, dur dedi. İzlerdim oysa ki. Sonra gel dedi. Gel. Bir ihtimaldi. Yok, yok olmaz, yapamam. Bir kere sararsam kapatamam yaralarımı. İyi insanlar sev dedim. Anlamadı ya da anlamamazlıktan geldi. Oku dedim. Hayat bu. İyi insanlar seç. Kaybetme. Kötü adamım ben. Git ve gelme. Beni sevme dedim açıkçası. İstemeden o anladı ama ama anlamadı ya da anlamak istemedi. Bütün olmazlıkların içinde olmak istedi. Adam olmazlıkların içinden olmayacakları seçerek olacakmış gibi bir yağmur biriktirdi her an, her yana, her şeye. Bir ihtimaldi işte. Sevdi. Biraz sevdi. Belki de çok sevdi. Ama gitti. Gidişler ona değil, bana kaybettirdi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yakın zamanda daha güzel sözlerle sizinle birlikte olacağım. Teşekkürler.